E işte boya.
Oğlum boya da bu. Biz nalbur dükkanı mıyız? Bu boyanın bizde ne iş var? Biz kasabız. Allah Allah, kimin bunlar?
Ya usta Yağmur abla rica etti. Ben de kıramadım ya.
Yağmur abla kim lan?
E boyacı ya.
Ha. Yavrucuğum madem rica etti, sen de kıramadın. Tamam anladık. Ama bunun fermuarını kapatmazsan ne olur? O zaman bütün koku gelir ete bulaşır. Et bozulur.
Usta sen merak etme, ben yıkarım etleri ya.
Ne yıkıyorsun lan? Et yıkanır mı lan? Et yıkanır mı? Yürü git. Yürü git. Lan akşam akşam ya. Ne sarıymış. İyi akşamlar komşu.
İyi akşamlar Hüseyin abi.
Günaydın.
Günaydın.
Poğaçalar sıcak mı?
Haydi her zaman.
Süper. <laughs> Şapka çok iyiymiş ya.
Sağ ol. <laughs>
İyi, 5 tane zeytinli.
5 mi?
Evet.
İştahlı birisin galiba.
Kedilere vereceğim birazını.
Boya nasıl gidiyor?
İyi. Yarın biter artık.
Hadi ya. O kadar çabuk mu?
Öyle şipşak. İzle bak gör.
İzliyorum zaten. Yani buradan net görünüyor ya full ekran. Evet, hazır.
Versene.
Verdim ya zaten. Gel al.
Sen dışarı gel.
Bu bir oyun mu?
Ya hayır, ben daralıyorum. İçeri giremem. Teşekkürler. Hadi kolay gelsin.
Şş, oğlum bu şey var ya böyle kapalı yerlere giremiyorlar. Hastalık var, adı ne?
Klostrofobi.
Heh, ondan bu.
Günaydın. 2 tane zeytinli poğaça alabilir miyim Tolga?
Son zeytini Yağmur'a verdik. Ama patatesli var.
Ha, o kız yine mi geldi buraya ya?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence çok tatlı bir kız. Öyle değil mi Tolga? Ha?
Ama hemen öyle karar vermeyin canım. 2 günde tanımadığınız kızı yani, değil mi?
Almayı unutma.
Yok canım, <laughs> sen de beni iyice şaşkın yaptın Tolga. Hemen aldım gidiyorum zaten. Görüşürüz.
Görüşürüz.